AK Parti Urfa Milletvekili Ahmet Akay'ın oğlu Hasan Akay'ın, babasının dokunulmazlık kazandıran TBMM araç kartını 48 bin dolar borç karşılığında sonradan Türk vatandaşı olan bir şahsa verdiği ortaya çıktı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçmeden önceki ismi Muhammed Halebi olan Muhammed Sabancı, geçen aylarda AK Parti Urfa Milletvekili Ahmet Akay adına kayıtlı dokunulmazlık kazandıran TBMM kartını kullanırken güvenlik güçlerine yakalandı. Muhammed Sabancı isimli şahsın 34 TC 5565 plakalı lüks aracında kullandığı belirtilen TBMM araç kartı ile dokunulmazlık kazandığı ve polis çevirmelerinden ise kolaylıkla geçtiği belirlendi. Kartın bulunduğu lüks araç Yeni Bahar Dağıtım Dış Ticaret Şirketi adına kayıtlı ve şirket yönetiminde de yine aynı isim Muhammed Sabancı yer alıyor. Aracında TBMM araç kartı yakalanan Muhammed Sabancı'nın 15 Ocak tarihinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına verdiği ifadeye ulaşıldı. Muhammed Sabancı ifadesinde lüks aracında AK Parti Milletvekili Ahmet Akay'ın TBMM araç kartını kullandığı kabul ederek, Türkiye'ye geldikten sonra ülkeye dış ülkelerden para aktarıp, yabancı sermaye getirdikten sonra Türk vatandaşı olan birisiyim. Üzerimde ve arabamda bulunan Ahmet Akay'a ait olduğunu öğrendiğim milletvekili kartı yaklaşık bir aydır arabamda. Ben milletvekili Ahmet Akay ile bir ya da iki sefer görüştüm. Ben milletvekili Ahmet Akay'ın oğlu Hasan Akay ile samimiyim ve her zaman birlikte gezip ortak ticaret yapmaktayız, açıklamalarında bulundu. AK Parti milletvekili Akay'ın oğlu Hasan Akay'dan TBMM araç kartını para karşılığında aldığını belirten Muhammed Sabancı, Hasan Akay paraya sıkışıp benden para istediği gün geldiği araç içindeki bu kartı sorduğumda, o da kartın vekil kartı olduğunu ve kart ile arama yapılmadığını bana anlattı. Ona bu kartı kullanmak istediğimi söyleyince, para sıkıntımı giderirsen sana yapabilirim, dedi. Ben ona borç olarak 48 bin dolar verdim arkadaşlık adına ama araç kartını kullanmamın suç olduğunu bilmiyordum. Burada mağdur olan ben oldum ve verdiğim param da gitti. Suç olduğunu bilseydim kartı arabamda kullanmazdım. Şeklinde skandal olacak ifadeler kullandı. TBMM araç kartı ile yakalanan Muhammed Sabancı tutuksuz yargılanıyor. AK Parti Milletvekili Ahmet Akay ise geçen Şubat ayında yaptığı açıklamada, ben bu aracı İstanbul'a gittiğimde kullanıyorum. Araba benim değil. Benim gücüm de yok 2 milyonluk araba kullanmaya. Araba bir firmanın diyebiliyorum. Bu kişi de benim değil oğlumun arkadaşı. Şu ana kadar bana yansıyan bir şey yok. Zaten Türk vatandaşı. Ne iş yaptığını bilmiyorum, ifadelerini kullanmıştı.